Değerli hemşerilerim, ilimiz Düzce'de iki tekerli vasıta yani bisikletler ve motosikletler kullanımı oldukça yaygın. Bu boyutta bugün nizami iki tekerlekli vasıta sürüşü noktasında bir farkındalık yaratmak açısından Düzce Motosiklet Kulübü ile beraber Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, Milli Parklar Müdürlüğümüz, Valiliğimizin koordinasyonunda güzel bir etkinlik tertip ettik. Valiliğimizden başlayarak Korugöl Tabiat Parkı'na kadar bir sürüş sağladık. Malumlar olduğu üzere daha önce de ifade etmiştik. Korugöl'ün yolu Düzce Belediyesi ile Düzce İl Özel İdaresi'nin ortak çalışmasıyla tamamlandı. Hem sürücülerimiz bu yolu görsünler istedik, hem de iki tekerlekli vasıtaların kullanımında özellikle motosikleti tabir ettiğimiz daha güçlü vasıtaların kullanımında mutlak bir şekilde eğitimler tamamlanıp ehliyete bağlanılması ve nizami ekipmanlarla motorların kullanılmasını özellikle hemşehrilerimizden rica ediyoruz. Keyifli bir spor ama kurallara uyduğumuz ekipmanlarıyla kullandığımız sürece keyifli bir spor. İki teker üzerinde ister istemez yapılabilecek bir hatanın, oluşabilecek bir kazanın bazen telafisi imkansız hale gelebilmekte.
Ömrün uzun olsun. Anahtarın Olsun. Motorcuların selamıyla uç bakalım özgürce. Geçmiş olsun. Haydi. Ya Allah. Hop.